Herkese merhabalar. İkinci dersimizde tekrar karşınızdayız. Bu dersimizde de size yaratmış olduğumuz proje hakkında artık ufak tefek detaylar ve bilgiler vermeye başlayacağım. Başlangıçtan ileri seviye kursumuz olduğu için hemen hemen elimden geldiğince her noktaya değinmeye çalışacağım. Dilim döndüğünce size ifade etmeye çalışıyor olacağım. Burada gördüğünüz gibi Page klasörümüzün altında farklı farklı Razor Page'lerimiz var. Yani view'lerimiz var. Bu view'lerimiz kullanıcının yapmış olduğumuz değişiklikleri ekranda göreceği sayfaları ifade ediyor. Burada mesela index sayfamız var. Bu index sayfamız arkadaşlar bizim aslında home/index diye bir route üzerinden eriştiğimiz view kısmı. Burada index HTML'i açtığımız zaman içerisinde bazı tagler göreceksiniz. Mesela at işareti gibi, at page, at model gibi. Burada sayfaya bizim aslında index modelimiz verdiğimizi söylüyor. Model olarak index modeli veriyorum diyor. Tamam. Neden index modeli veriyor? Çünkü bu UI'ın ekranda göründüğü kısım olacak olan bu sayfanın bir de arka tarafı var. Buna da code behind deniyor. Code behind tarafı da index HTML'in altında hemen index HTML, cshtml.cs olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi burada bir page model ana class'ından inheritance olarak alıyor. Kendisi index model. Page model olduğu için de zaten burasına bir UI olarak aktarıyor. Ve dikkat etmeniz gereken bir başka noktası ise burada public void onGet olarak bir page handler olması. Bunlar daha öncesinde yoktu arkadaşlar ASP.NET Core sürümlerinde. Bunlar yeni geldi. Bunlar sayfalarımıza göndereceğimiz durumlara göre şekillendirebileceğimiz özel metotlar. Burada onGet olarak, yani sayfa daha yüklenirken yapılması istenen işlemleri bu metot içerisinde çağırıyoruz. Örneğin başka bir page handler'ın da ismini yazmak istersek size örnek olarak göstereyim. OnPost metodumuz da var. Şu şekilde. Bu da yine onPost metodu da başka bir page handler arkadaşlar. Burada da sayfa üzerinden post edeceğimiz işlemler için kullanacağımız özel tanımlı fonksiyonlardır. Bunlar aklımızda bulunsun. Bunları daha sonrasında derslerimiz ilerledikçe daha detaylı bir şekilde dilim döndüğünce size ifade etmeye çalışacağım. Ama dediğim gibi bunlar bu sayfalara özel index modeller, index modelin içerisinde dolduracağımız ve kullanacağımız metotlarımız. Index CSHTML'de size bahsettiğim gibi HTML yapısıyla kullanıcıya göstereceğimiz ön yüz modelleridir. Artık bir sonraki dersimizde solution'ımızın altında, daha doğrusu projemizin altındaki diğer class'lara bakmaya devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.